Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine güzel bir modelimin yapılışını anlatacağım. Modelimin için iplerim, tabanı için yeşilim var yedi yüz yirmi dokuz, kırmızı rengim var üç yüz yirmi bir, hardal sarısı rengim var, numarası yok. Mavi rengim var iki yüz doksan dört, model mendilim lila düz. Ben zürafamı yaptım, modelime başlıyorum arkadaşlar. Modelime başlamadan kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip yorumlarınızı yaparsanız ayrıca memnun olurum. Birkaç tane zürafa yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sekizinci de geri dönüyorum. Zürafa yapıyorum. Önüne bir tane daha zürafa yapıyorum. Tekrar üstüne geçiyorum. Ne esiyorum ne arttırıyorum. İki zürafa olarak yapıyorum.
Tekrar geriye geliyorum. Tekrar ileriye iki dört tane oluyor. Birinciyi bırakıyorum. İkinci zürafama ipimi alıyorum. Ayarlıyorum ipimi. Şu ayarda. Tekrar altı tane zürafa yapıyorum. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. Sekizinci de geri geliyorum. Dönüyorum. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. iki bir iki tekrar bir iki iki bir iki üç dört iki. Birini bırakıyorum. İkinci ipimi alıyorum.
Şöyle. Ben tabanını yaptım. Tabanı böyle oldu. Şimdi gülüne başlıyorum. Kırmızı ipimi bağlıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye bağlıyorum. Dördüncü zürafaya. Bir önündeki zürafaya bağlıyorum. Bir geriye dönüyorum. beş tane pırpır yapıyorum. Şu büyüklükte. bir, iki, üç, dört ve beş. dört ve beş. İpimi başa alıyorum. Baştaki pırpıra batıyorum. Aynı yere batıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Her pırpırın tepesine batıyorum ve zürafa yapıyorum. iki, üç ve dört. Tekrar ipimi başa alıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Ve Zürafa yapıyorum. bir, iki ve üç. Tekrar ipimi başa alıyorum. Pırpır yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. bir ve iki. Tekrar başa alıyorum ipimi. Bir tane pırpır yapıyorum. Geriye dönüyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Böyle oluyor. Önündeki yeşilimin baştaki zürafaya batıyorum. Şu kadar. Tekrar ipimi geri alıyorum. Baştaki tepesine batıyorum ipimi. Şöyle. Ve pırpır yapıyorum bir tane. Şöyle. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar sık iğne yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum.
Sık iğne yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. iki, dört, beş. Tekrar bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. İpimi aynı zürafanın içine tekrar batıyorum, çift doluyorum. Evet arkadaşlar, modelim böyle oluyor. Ben öbürlerini yapıyorum, tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Ben inanılmaz beğendim. Çok güzel oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. İpleri de gayet uyumlu oldu. Şöyle arkası, önü, şöyle. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.